Evet, her zaman gibi önce dersimize ısınarak başlayacağız. Önce olduğumuz yerde dizlerimizi öne doğru çekiyoruz. Çok hafif çektiğim kollarım hareketli. Çek kolları. Evet, çok güzel. Dizlerimi biraz daha öne doğru çek. Çok güzel. Bıraktım. Aç kolları, kapat ayakları. İkisini aynı anda hareket ettirdim. Evet, bu egzersizleri neden yapıyoruz? Spora başlamadan önce neden ısınma yapıyoruz? Bunu da lütfen bana sonrasında cevapları aşağıya doğru verirsiniz. Evet, şimdi başlamadan önce yine esneme hareketlerimizi yapacağız. Bıraktım. Dirseğimi başımın arkasına doğru çektim. Bıraktım. Diğer dirseğim. Bırakıyorum. Evet. Ayaklarımı açtım. Parmak uçlarım karşıya bakıyor. Yavaşça öne doğru uzandım. Ve yavaşça yere doğru uzandım. Evet. Tekrar yukarı doğru kalkıyorum. Ve ayaklarımı birleştirdim. Sağ dizimi öne çektim. Parmak ucum yeri gösterecek. Eğer dengede duramıyorsan ne yapıyorduk? Yerde tek bir noktaya bakabilirsin. Bıraktım. Arkada tuttum. Bıraktım. Diğer ayak için. Bıraktım. Ve arkada bıraktım.